Abilerim, ablalarım, bugün Allah izin verirse
مولاي رب الأنام على الدين ثم العطايا الجسام، صل على المصطفى في الأنام شفيع الخلائق يوم القيام، عباد الإله الغفور الكريم.
sekizinci yüzyılda yaşamış Allah'ın salih kullarından biri olan İbrahim Bin Ethem rahmetullahi aleyh. Onun böyle ben bazı çok güzel vaazlarına ulaştım. Bazı çok ibretlik, çok veciz sözlerine ulaştım. Ben onu istedim ki bugün cuma namazında cemaatime anlatayım. İbrahim Ethem abilerim. İbrahim Ethem Afganistan'ın Belh şehrinde kendi zamanında babası padişahtı ve gençliğinin baharında, gençliğinin en güzel günlerini sarayda lüks içinde geçirdi. O bir gün o zenginliğin içinde, o tahtına uzanmış, o nimetler içindeyken baktı ki çatısından bazı sesler geliyor, ayak sesleri geliyor. O kim o? Damda, çatıda kim var deyince o çatıdaki kişi dedi ki devemizi kaybettik, devemizi arıyoruz dedi. Deve, devemiz kaybolmuş, çatıda arıyoruz dedi. İbrahim Bin Ethem o yatağın içinde bunu işitince yahu hiç aklınız yok mu dedi. Hiç deve çatıda aranır mı dedi. Devenin ne işi olur çatıda deyince o çatıdaki kişi dedi ki ey İbrahim, ey İbrahim Bin Ethem, senin halin bizimkinden daha gariptir dedi. Sen bu sarayın içinde, bu lüks, bu ipekli elbiselerin içinde, şatafatın içinde cennete gireceğini sanıyorsun. Bir yedin önünde, yemedin ardında en lüks hayat yaşıyorsun dedi. Ve bunun içinde Allah'a ulaşacağını mı sanıyorsun dedi. Senin bu halin dedi bizim bu deve aramamızdan çok daha gariptir dedi. O İbrahim Bin Ethem'in hayatının değiştiği nokta işte bu sözler oldu abilerim. O çatıdaki kişiler ona bir ders vermek istemişti. Ve İbrahim Bin Ethem bu nasihatından sonra kitaplarımızın bize dediğine göre o lüks hayatını bıraktı. O mevsimlik işçi olarak çalıştı ve ilim tahsil etmek için şehirlerden şehirlere gitti. Ve kendi döneminin en büyük iki alimi olan Süfyan, Süfyan Sevri ve Fudayl bin İyaz gibi büyük alimlerle görüştü. Onlara talebe oldu, onlara dost oldu ve yaklaşık seksen sene dünyada yaşadı ve her bir insan gibi o da bu dünyaya gözlerini kapattı abilerim. Bakın onun şöyle ibretlik çok güzel iki nasihatı var. Bir gün biri gelip ona dedi ki ey İbrahim Bin Ethem, Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Allah Allah Teala buyuruyor ki Mümin suresi altmışıncı ayette bana dua ederseniz ben dualarınıza icabet ederim. Ama dedi ben dua ediyorum, dualarıma icabet edildiğini görmüyorum dedi. İbrahim Bin Ethem dedi ki Allah'ın vaadinde bir yanlışlık yoktur. Allah mutlaka doğru söyler. Duaya icabet eder. Ama dedi ki sizin kalpleriniz ölüdür dedi. Ve kalplerinizin ölü olduğunun şöyle dedi ki on alameti vardır dedi. Dua ediyorsun, duan kabul olmuyor diyorsun ya. Dedi ki kalplerinizin ölü olmasından dolayıdır ve alametleri şunlardır dedi. Bir, Allah'ı bilirsiniz, Allah'ı tanırsınız ama onun farzlarına riayet etmezsiniz dedi. Allah'ı sevdiğinizi söylersiniz ama Allah'ın emirlerine, farzlara itaat etmezsiniz dedi. İki, onun peygamberini sevdiğinizi söylersiniz ama peygamberinin sünnetini hayatınızda yaşamazsınız dedi. O peygamberi adı anıldığı zaman elinizi göğsünüze vurursunuz ama onun sünnetine itaat etmezsiniz. O peygamber Efendimizin sözlerine, o peygamber Efendimizin yaşayışına göre bir hayat yaşamazsınız dedi. Üç, Allah'ın kitabını okursunuz ama onun içindekileri amel edip hayatınıza geçirmezsiniz dedi. Allah'ın Kur'an'ını okursunuz ama onun içindeki şeyleri tatbik etmezsiniz dedi. Dört, her gün Allah'ın nimetlerini bolca yersiniz ama bu nimeti veren Rabbinize çok şükretmezsiniz dedi. O gökten ve yerden size nice nimetler verir ama bu nimetleri veren Allah'a hamd etmez, ona şükretmezsiniz. Beş, cennete gitmek istediğinizi söylersiniz, cennete inandığınızı söylersiniz ama cennete gitmek için ciddi bir gayret göstermezsiniz dedi. Cennete inanıyor musun? İnanıyorum. E peki bu ne hayat? Bu ne yaşantı? Hiç bayramdan bayrama Müslümanlık olur mu? Hiç gece Kadir gecesinden Kadir gecesine Müslümanlık olur mu? Cennete gitmek istediğini söylersin ama dedi ki bunun için ciddi bir gayret göstermezsin. Altı, cehennemden korktuğunuzu söylersiniz kardeşim dedi. Ama cehennemden kurtulmanın çarelerini aramazsınız dedi. Cehennem. Hepimiz korktuğumuzu iddia ediyoruz değil mi abilerim? Hepimiz cehennemden korktuğumuzu iddia ediyoruz ki korkuyoruz. Korkmamız da lazım. Çünkü Resulullah Efendimiz cehennemden bahsederken ne buyurdu? O dünyanın ateşi dedi cehenneme göre yetmiş kat daha düşüktür dedi. Dünya ateşi cehennem ateşine göre yetmiş kat daha düşüktür dedi. Ve İbrahim Bin Ethem dedi ki cehennemden korktuğunuzu söylersiniz ama dedi ki ondan kurtulmanın çarelerini aramazsınız dedi. Yedi, ölüm var dersiniz dedi. Ölüme inanırsınız ama ölüm için hazırlık yapmazsınız dedi. Cenazelere gidersiniz, kendi elinizle en yakınlarınızı defnedersiniz ama onlardan ibret almazsınız dedi. Ölüm var dersiniz ama ölümden ibret almazsınız dedi. Sekiz, sonra başkalarının ayıplarıyla uğraşırsınız ama kendi kusurlarınızı hiç gündem etmezsiniz. Kardeşlerinizin, arkadaşlarınızın ayıplarını olduğu zaman hemen ortaya dökersiniz. Ayıp bulursunuz, ayıp araştırırsınız. Ama dedi ki hiç kendi eksiklerinizi düzenleme, düzeltmek, kendi ayıplarınızı örtmek aklınıza gelmez dedi. Subhanallah, ne güzel bir nasihat değil mi? Başkalarının ayıplarıyla uğraşırsınız. O böyle yapmış, bu böyle etmiş, bu böyle konuşmuş, bu bunu yapmış ama hiç kendinize bakmazsınız dedi. Peygamber Efendimizin sözüne tam uygundur bu son dediğim şey. Peygamber Efendimiz ki kişi başkasının gözündeki çöpü görür, kendi gözündeki kütüğü görmez. Yani bu bir mecazdır tabi. Yani kendi nice amellerinde eksiklik var, ayıpları var. Hiç görmez bunu. Ama başkalarının küçücük bir ayıbı gördüğü zaman hemen onu dile getirir, onu söyler.
On, iblise düşman olduğunuzu söylersiniz ama iblise hayatınızla sanki bir arkadaşmış gibi davranırsınız dedi. İblise düşman olduğunuzu söylersiniz. Allah buyurdu ki "Ella ta'budu şeytan innehu lekum aduvun mubin." Ey benim kullarım, o muhakkak ki sizin apaçık bir düşmanınızdır. Aduvun mubin, açık düşmanınızdır. Ama Allah buyurdu ki وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. O birçoğunuzu saptırdı, yoldan çıkardı. Yani iblise düşman olduğunuzu söylersiniz ama hayatınızla iblise itaat edersiniz dedi. Her bir günah abilerim, kardeşlerim, ablalarım, her bir günahta iblise bir itaat vardır. Her bir günah işlediğimiz zaman büyük bir günah, mutlaka bilelim ki o anda biz iblise itaat etmişiz. İblisin yolundan gitmişiz. Çünkü iblis bize günahları süsler, iblis bize günahlarımızı güzel gösterir abilerim. Ve sonra İbrahim bin Ethem dedi ki, her gün ölüm var dersiniz, ölüleri gömersiniz, ölülerden ibret almazsınız, ölüm için bir hazırlık yapmazsınız dedi İbrahim bin Ethem. Evet, sonra ikinci bir başka bir zaman biri ona gelip dedi ki, ey Allah'ın salih kulu, ey İbrahim bin Ethem, ben gece ibadetlerine kalkamıyorum deyince o dedi ki kardeşim, gündüzleri Allah'a isyan etmezsen o geceleri mutlaka seni kendi huzuruna kabul eder dedi. Ama gündüz dedi yaptığın yanlış işler gece namazı kılmanı perdedir, engeldir dedi. Gündüz bazı davranışlarımız var demek ki yanlış. O dedi ki gece ibadeti yapmanıza engeldir. O gündüz, gece ona tabidir abilerim. Ve sonra kardeşlerim başka bir zaman ondan biri nasihat isteyince dedi ki ey İbrahim bin Ethem, ben günah işliyorum dedi, kendime engel olamıyorum. Allah için bana biraz vaaz nasihat eder misin dedi. Ben dedi ki günah işlediğim zaman nefsimi tutamıyorum dedi. Günahlara meyilliyim dedi. Günah işliyorum. Allah için bana biraz nasihat eder misin deyince İbrahim bin Ethem dedi ki ben sana şöyle nasihat edebilirim. Ey güzel kardeşim dedi. Bir günah işleyeceğin zaman sakın Allah'ın rızıklarından yeme dedi. Bir günah işleyeceksin ya dedi. Bir haram iş yapacaksın ya. Tamam işle ama Allah'ın nimetlerinden yeme sakın dedi. Adam dedi ki ey İbrahim, bütün nimetler Allah'ındır. Meyveler mi Allah'ın değil? Yiyecekler mi Allah'ın değil? Tükettiğimiz ekmekler mi Allah'ın değil? Her gün boğazımızdan aşağı güzelce indirdiğimiz sular mı Allah'ın nimeti değil? Bütün nimetler Allah'ındır dedi. E peki dedi, sen hiç utanmıyor musun? Her gün Allah'ın nimetlerini yiyorsun, kuvvet kazanıyorsun. Sonra gidiyorsun o kuvvet bulduğun o nimetlerle günahlar işliyorsun dedi. Hem Allah'ın nimetlerini yiyeceksin, hem dedi ki onun nimetlerine kuvvet bulacaksın nimetleriyle. Sonra dedi ki ona isyan edeceksin. Sonra o adam biraz daha nasihat isteyince dedi ki Ey benim kardeşim dedi. Allah'a asi olmak istersen, eğer günah işlemek istersen sakın dedi Allah'ın dünyasında dolaşma dedi. Günah işle tamam ama Allah'ın dünyasında dolaşma dedi. Allah'ın arzında dolaşma. Ey İbrahim dedi, ben Allah'ın arzından nereye gidebilirim? Lillahi mulku semavati vel ard. Gökler ve yerler hepsi Allah'ındır. Hangi ülke Allah'ın değil? Hangi şehir Allah'ın değil? Hangi kıta Allah'ın değil? Değil mi kardeşlerim? E peki dedi ki sen hiç utanmıyor musun? Hem Allah'ın nimetlerinden yiyeceksin, hem onun dünyasında gezip dolaşacaksın, hem de dedi ki günah işleyeceksin dedi. Sonra dedi ki biraz daha artır deyince o dedi ki Allah'a günah işlemek istediğin zaman tamam, Allah'ın seni görmeyeceği bir yere saklan dedi. Günah işleyebilirsin ama dedi ki Allah'ın seni görmeyeceği bir yere saklan dedi. Allah seni görmesin. O adam dedi ki ey İbrahim sen ne diyorsun? Hiç Allah'ın görmediği bir yer olabilir mi dünyada? Allah için düşünün kardeşlerim. Allah kitabında buyurdu ki Mücadele suresinde Ma yekunu min necva selaseti illa huve rabi'uhum ve la hamseti illa huve sadisuhum. Üç kişi olursa gizli gizli konuşursa dördüncüleri Allah'tır. Beş kişi olursa altıncıları Allah'tır. İster fazla olsun ister az olsun. Her an Allah onlarla beraberdir. İbrahim dedi ki günah işleyeceğin zaman Allah'ın seni görmeyeceği bir yere gir. E peki o adam dedi ki İbrahim Allah'ın görmeyeceği bir yer yok ki dedi. Nereye gitsek Allah bizi görmez. Var mı böyle bir şey kardeşlerim aklınızda Allah için? Yunus peygamberi düşün. O balığın karnında biliyorsunuz. Balığın karnında Allah diyor ki üç karanlıktı. Üç karanlıkta. Gece karanlığı, denizin karanlığı, balığın karanlığı. O balığın karanlığındayken, o gecenin karanlığı, denizin karanlığı, balığın karnındayken ne dedi Yunus peygamber? Söyleyin. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minel zalimin. Ey Allah'ım senden başka ilah yoktur. Ben kendime zulmettim dedi. Allah diyor ki festecabe lehu rabbuhu. Allah onun o duasını icabet etti, işitti. Allah ona icabet etti, onu karaya oturttu. Gece karanlık Allah diyor. Deniz karanlık, balığın karnı karanlık. Allah bunu gördü Celle Celaluhu. Karanlık gece var. Kara bir karınca var. Kara bir taş var. Onun ayak tıkırdılarını Allah işitir Celle Celaluhu. Sonra İbrahim dedi ki günah işleyeceğin zaman Allah'ın seni görmeyeceği bir yere git. Adam böyle bir yer bilmiyorum deyince peki dedi ki hiç utanmıyor musun sen dedi. Hiç utanmıyor musun? Allah'ın rızıklarından yiyeceksin. Kuvvet bulacaksın. Allah'ın arzında dolaşacaksın. Allah her an seni görecek dedi. Ama hala dedi ki büyük günahlar işleyeceksin dedi. O adam biraz daha nasihat isteyince kardeşim dedi. Ölüm meleği senin ruhunu almaya gelecek. Ölüm meleği ne yapacak? Canını almaya gelecek. Kendisinden kaçtığın ölüm meleği var ya, sana acı gelen ölüm var ya, ölmemek için tedbirler alıyorsun ya, hiçbiri fayda vermeyecek. O ölüm meleği geldiği zaman ona de ki ben tövbe etmek istiyorum ey ölüm meleği. Şimdi değil, git biraz sonra gel. Git ölüm meleğinin başından kov dedi İbrahim bin Ethem. O adam dedi ki ey İbrahim bin Ethem, Ethem, o ölüm meleği geldiği zaman benim sözümü dinlemez ki. O padişahları dinlemez.
O zenginleri dinlemez. O kralları dinlemez. O ölüm meleği geldiği zaman ileri gitmez, geri gelmez. Münafıkun suresinin beyanıyla kardeşler. Ölüm meleğine dedi ki, de ki şu an benim canımı alma, sonra al, ben tövbe edeceğim. O adam dedi ki ey İbrahim, ölüm meleği beni dinlemez ki deyince İbrahim bin Ethem dedi ki peki hiç utanmıyor musun? Allah'ın nimetlerinden yiyeceksin. Arzında dolaşacaksın. Her an Allah seni görecek. Ölüm meleği geldiği zaman canını aciz bir şekilde vereceksin. Hala dedi ki sen Allah'a isyan mı etmek istiyorsun dedi. O adam ağladı ve kardeşim dedi ki Allah için bana biraz daha nasihat et. İbrahim bin Ethem dedi ki öldüğün zaman seni mezara koyacaklar. En yakınların seni o mezara koyacak. Gidecekler biraz sonra. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edecekler. Sen öleceksin ya. Sen öldükten sonra bir de bir saat sonra dirilseydin keşke. Bir de baksaydın o senin akrabaların nasıl yemek yiyorlar. Nasıl gülüp eğleniyorlar. O çoluk çocuğun bir baksaydın üç gün üç gün sonra bakacaktın ki çoluk çocuğun hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edecekler.
Cemaat ön safları biraz daha sıklaştıralım. Arkadan gelen cemaat var. Geçin geçin geçin. Biraz daha sıklaştıralım. O şöyle dolduruverin.
Üç gün. on gün, yirmi gün sonra işlerine güçlerine bakacaklar. Belki arada diyecekler ki falan iyiydi falan kötüydü. Üç yıl, beş yıl sonra adın unutulacak. Kesinlikle o toplumda akrabaların içinde kesinlikle adım yine alınmayacak. İbrahim bin Ethem dedi ki o münker nekir, o akrabaların seni götürüp defnedecek, geri gelecek. O iki melekle baş başa kalacaksın. Kim? Münker ve nekir. Onlar sana gelip diyecekler ki senin sana sorgu sormak, sorgu sual soracaklar. Sen de, de ki onlara ben size cevap vermek istemiyorum. Gidin başımdan. O adam dedi ki ey İbrahim sen ne diyorsun dedi. Hiç o münker ve nekir o soru sormak için geldiklerinde insanlar ona karşılık verebilir mi? Bakın kardeşlerim, Resulullah'ın sahih sözüne geçtiği gibi münker ve nekir gözleri yeşildir. Onlar dedi ki asla o insanlara merhamet etmezler. Her bir insana ne sorarlar? Men Rabbuk. Senin Rabbin kimdir? Sen dünyada kime itaat ediyordun? Kime kulluk ediyordun? Her birimize o melek soracak bunu. İkincisi o diyecek ki وَمَا nebiyyuk. Senin önderin kimdir? Senin önderin, senin rehberin kimdir? Senin peygamberin kimdir? Eğer peygambere uymuşsan diyeceksin ki benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam'dır. Eğer ona uymamışsan, saçma sapan liderlerin peşinden koşmuşsan işte o anda anlayacaksın peygambere uymak ne kadar önemliymiş. Üçüncüsü melekler diyecek ki وَمَا دِينُكَ. Senin dinin nedir bakalım? İslam mısın? Yoksa komünist misin? Yoksa bilmem Şintoist misin? O melekler sana diyecek ki senin dinin nedir dinin? O ölüm anında, o kabirde melekler soru soracak. İşte İbrahim bin Ethem dedi ki sana sorgu sual için geldiklerinde onlar dedi ki ben cevap vermek istemiyorum. O adam dedi ki İbrahim ben kesinlikle onlara cevap vermek zorundayım. Peki dedi ki kardeşim hiç utanmıyor musun? Allah'ın nimetlerinden yiyeceksin. Allah'ın dünyasında dolaşacaksın. Allah seni görecek. Ölüm meleğine acil bir şekilde teslim olacaksın. Kabre gireceksin. Münker ve nekire cevap vermek zorundasın. Peki hiç dedi ki farzları terk etmeye, Allah'ı öfkelendirmeye hiç utanmıyor musun dedi. Son olarak kardeşlerim, O adam biraz daha deyince o dedi ki kardeşim kıyamet kopacak. Bir gün bütün insanlar ve cinler Allah'ın huzurunda diriltilecek. O dedi ki eğer sen cehenneme gideceksen o zebanilere engel ol. Ben cehenneme girmek istemiyorum de. Bırakın yakamı de. O adam dedi ki ey İbrahim, o zebaniler kimseyi dinlemez ki. Kesinlikle beni dinlemez. Kur'an-ı Kerim'de var mı yeri? Var. Aç Tahrim suresini kardeşim. Tahrim suresi sayfa beş yüz altmış bir altıncı ayet. O da ne diyor Allah-u Teala zebaniler için? Allah diyor ki gilazun şidadun la ya'sunallah ma emarahum yef'alune ma yumarun. Gilazun şidadun. Onlar çok çetindirler Allah dedi. Çok çetindir ne demek? Yani rahmet, merhamet diye bir şey yoktur o zebanilerde. Rahmet, melek bir şey yoktur onlarda. Sonra Allah dedi ki gilazun şidadun. Sert, çetindirler. Asla Allah'a isyan etmezler. Allah'ın her bir emrine eksiksiz itaat ederler. İbrahim bin Ethem dedi ki işte o zebanilere engel olmak istiyorsan, olabiliyorsan engel ol. Ben cehenneme gitmek istemiyorum. Beni bırakın de. O adam dedi ki İbrahim onlar beni dinlemez ki. Ve sonra o adam dedi ki İbrahim sen bana öyle bir nasihat ettin ki vallahi dedi ki artık ben kesinlikle Allah'ın arzında, Allah'ın dünyasında Allah'a karşı büyük günah işlemeyeceğim. Ve gerçekten de kitaplarımızın dediğine göre bu nasihatı o zamandaki o adama ve bunu duyan her bir insana fayda verdi kardeşlerim. İnşallah bu nasihat önce nefsime diyorum, bize de fayda verir, sizlere de fayda verir. Gerçekten kardeşlerim, abilerim, Allah bizi görüyor, Allah bizi işitiyor, Allah bizi biliyor. Biz bir şey yaptığımız zaman Kur'an-ı Kerim'deki şu ayet aklımıza gelsin. Bir günah işlemek isteyeceğimiz zaman Kur'an'dan şu ayet aklımıza gelsin. Allah ne buyuruyor Nisa suresinde? يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Allah buyurdu ki onlar günah işlediklerinde insanlardan utanırlar, gizlenirler. وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Ama Allah'tan gizlenmek onların akıllarına gelmez. Yani gizlenmek ne demek burada? Allah beni görüyor, Allah beni biliyor, hiç akıllarına gelmez. Halbuki Allah buyurdu ki وَهُوَ مَعَهُمْ اِذْ يُبَيِّتُونَ مَا لَا يَرْضَى مِنَ الْقَوْلِ. Halbuki onlar Allah'ın hoşlanmadıkları o sözleri dediklerinde Allah onları işitiyordu. Nasıl işitiyordu? İster fısıltı olsun, ister gizli olsun, ister ormanın içinde olsun, ister dağların tepelerin başında olsun, Allah onların bu dediklerini işitiyordu. Onlar Allah'ın hoşlanmadıkları sözleri düzdüklerinde söylediklerini Allah onları işitiyordu. Bir günah işlemek istediğin zaman Allah'ın bu ayeti aklına gelsin. İster ormanların içine gir. Bak şimdi bazen genç kardeşler, Allah bizleri de onlara da hidayet etsin. Allah'ım gençlerimize de rahmet et, onlara merhamet et, nefislere de takva ver. Bir günah işlediklerinde bazen gizli bir yere gidiyor değil mi? Ama bilsin ki o anda Allah bizi işitiyor. Allah beni görüyor. Ben nereye girebilirim ki kardeşim? Bakın bu şu değil.
Her birimiz küçük günah işleyebiliriz. Nisa suresi otuz bir. Allah buyuruyor ki in tectenibu. Eğer büyük günahlardan sakınırsanız ben küçük günahlarınızı örterim. Büyük günahlar. Allah bizden büyük günahlar işlememizi istemiyor kardeşler. Büyük günah ne? En büyüğü. Allah şirk koşmadan sonra beş vakit namazı kılma, terk, terk etme. Faizde iştigal etme. Anne babaya asi olma. Yetimlerin malını yeme. Namuslu, iffetli kadınlara zina iftirası atma. Ramazan ayı geldiği zaman Ramazan ayında orucu tutmama. Açıktan şarap içme, içki içme. İşte bunlar büyük günahlardır. Öbür türlü her birimiz gün içinde küçük günahlar işleyebiliriz kardeşlerim. Yüce Allah yardımcımız olsun. Yüce Allah bizleri korusun.